Yahya baba.
Sakin ol Kadir'im. Her rüyanın bir sonu vardır. Kimi yaşamak için girer bu zindana, kimi ölmek. Senin de vaden buraya kadarmış. Bakma öyle. Gerçeği isteyen sen değil miydin? İşte sana gerçek Kadir'im. Evlat, uyan artık o rüyadan, uyan. Gerçek bileğindeki kelepçe, boynundaki bıçak. Etrafta çok hain var, çok yalan var. Dikkat et. Kazdığın o maden tepene çökmesin.
Kadir, gelmemi istemediğinden emin misin?
Sadece beni davet ettiler.
Çok tehlikeli bir şey yapıyorsun ama.
Bir gece hapishanedeyken boğazıma dayanmış bir bıçak uyandırdı beni uykumdan. Kimdi gırtlağıma çöken biliyor musun? Yahya Baba.
Babam niye böyle bir şey yapsın ki?
Çünkü şüphe etmiştim ondan. Aslı'dan beni vazgeçirmek istediğinde niyetinin beni kullanmak olduğunu düşünmüştüm. Dostum gibi görünüp düşmanım olduğunu sanmıştım.
Aslında seni korumak istiyordu.
Sabahın bu saatinde hava izni verdiklerini bilmiyordum.
Sağ olsunlar. Kırmazlar bizi burada.
Baba, bunu geçen gün söylediklerimse eğer
Bak evlat, söylediklerin değil, düşündüklerin. İçinde bir şüphe varsa bu son voltamız olsun.
şüphe değil de zor geliyor be baba. Unutmak çok zor geliyor.
Bak evlat, ben Orhan'ı iyi tanırım. Bir düşman edinirse önce onu yakın tutmayı dener. Ama düşmanını kendine yakın tutan düşmanlık etmeyi bilmeyendir. Öyle senin sofrasına oturduğunda gözlerine dört açacaksın. O masaya oturduğunda sevdanı, hasretini geçmişte bırakmazsan işin çok zor evlat.
O masada senin sırtını sıvazlar, yüzüne güler, neyin eksikse o olur sana. Baban eksikse baba olur, kardeşin eksikse kardeşin, dostun eksikse dostun olur. Ama aslında sadece düşmanındır. Madem ki masum olduğunu herkes bilsin istiyorsun, önce o kapıdan geçeceksin. Sana katil diyenlerin masasına oturacaksın, uzatılan eli sıkacaksın. Dost görünenlere dost olacaksın. Çünkü masumiyetinin kanıtı da dahil bütün sırlar o masada. Evlat dikkatli ol, o masada sen de sır olma. Söyle bakalım evlat, benimle misin değil misin?
Kadir, ne işin var senin burada?
Eceline susamış hayatım.
Herkese iyi akşamlar.
Hoş geldin Kadir.
Hoş bulduk.
Baba, ne oluyor?
Bu adamın bu evde ne işi var?
Kadir'i ben çağırdım. O da beni kırmadı, geldi. Bu yaşananlardan sonra artık aklı selim içinde oturup konuşmamız lazım. Düşmanlığın hiç kimseye faydası yok. Artık bir de ortaklık var. Bu akşamki yemeğin sulh yemeği olmasını istiyorum. Artık kimse kimseyle kavga etmeyecek. Kimse kimseye geçmişi hatırlatmayacak ve kimse kimseyi vurmayacak. Madem işler buraya kadar geldi, madem bir ortaklık var, artık bundan sonra bazı şeylerin üstünü örteceğiz ve işimize bakacağız. Soframıza hoş geldin. Gel buyur.
Lütfen.
Evet.
Baba. Baba.
Oğlum. Hoppala. Niye koşturuyorsun sen kralım? Söyle bakayım.
Çok acıktım da.
E tamam canım, biz kralımızı bekliyoruz zaten değil mi annesi? Hem bak misafirimiz de var. Çıkart şu şapkayı. Millet ne kadar yakışıklı bir kral olduğunu görsün ha.
Sen yaralanmadın mı davette?
Yaralanmış gibi mi görünüyorum?
Demek ki yanlış görmüşüm ben.
Turp gibi turp maşallah. Allah beterinden saklasın Kadir.
Amin.
Abi bu gerekli miydi gerçekten?
Hadi bakalım önce karnımız doysun sonra çenemiz açılsın. Hadi, hadi yemeğe. Hadi Kadir. Şuraya geç Kadir.
Uyumamışsın.
Onca şeyden sonra biraz zor olacak bugün uyumak. Bir şey mi oldu?
Acaba Kadir'i o eve hiç göndermese miydik diye düşünüyorum. İçim hiç rahat değil Doğa.
Babamla konuştum. O Kadir'in sınavı dedi.
Umarım sınıfı geçer.
Size afiyet olsun.
Otur yerine. Otur yerine yemeğini ye.
Baba. Baba Deniz. Hacer. Buyurun aslanım. Deniz odasında yedirir misin?
Tabii. Gel bakalım Denizciğim.
Yaşasın. Kaplumbağamı da beslerim.
Evet.
Benim kaplumbağam var biliyor musun? Biraz hasta. O yüzden odamda kalıyor.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Görmek ister misin?
Tabii. Yemekten sonra göstermek ister misin?
Anlaştık.
Anlaştık.
Hadi gel bakalım.
Deniz'e gittiğine göre rahat rahat konuşabiliriz. Sanırım Kumru'nun rahatsız olduğu şey neden bu katille aynı masada olmak zorunda oluşumuz. Değil mi Kumrucuk?
Han. Evet, hoş olmayan şeyler yaşandı. Keşke yaşanmasaydı ama önümüzde iki yol var. Ya birini seçeceğiz. Bu işi kan davasına döndüreceğiz. Ya da barışıp daha fazla acı çekmeyeceğiz.
Tamam. Ben de sana söyleyeyim. Ben kimseyle barışmıyorum. Hatta büyüteyim. Biz kimseyle barışmıyoruz.
Seninle ben küs müydük? Neden küstük acaba? Anlatmak ister misin? Ya da konuyu ben mi açayım?
Çocuklar,
Abi bunu gerçekten yapmak zorunda mıyız?
eğer İstanbul'un orta yerine bir otel diktiysek ve ortaklık yaptıysak ve bunu da herkese duyurduysak, evet.
Aslında ben otelle ilgili bir karar verdim.
Ne kararı hayatım?
Madem herkes burada, o zaman kararımı açıklayabilirim. Oteldeki bütün hisselerimi Han'a devredeceğim. Bir daha o otele adım atmak istemiyorum.
Nereden çıktı şimdi bu Aslı?
Abla, benim yüzümden böyle bir şey yapmak zorunda değilsin. Kadir masamıza kadar geldiyse vurulmasını önemsemiyor demektir. Cezasını senin çekmene gerek yok yani.
Ceza olduğu için değil. Olması gereken bu. Ben bu oteli hayal ederken Deniz'e tertemiz bir gelecek için hayal etmiştim. Ama şimdi görüyorum ki oğluma vermek istediğim gelecek bu değil.
Çok, çok doğru bir karar vermişsin hayatım. Sonuçta şu adam Deniz'in dedesinin katili. İleride biz bunu sonra Deniz'e nasıl anlatacağız? Eğer onu öldürürsem Deniz'e bunu ileride nasıl açıklayacağıma dair hiçbir fikrim yok. Beni babasının katili bilmesin. Babasını katil bilsin.
Kadir. Kadir sen iyi misin?
Benim biraz hava almam lazım.
Deniz ben. Baba?
Ben ilgilenirim.
Abi konuşabilir miyiz?
Şimdi değil Melike.
Abi konuşabilir miyiz?